Günümüzde bir kısım yapay zekalar sayesinde herkes sanatçı oldu. Peki bu oluşturulan görseller, videolar, telif hakları kime ait? Sen mi? Yapay zeka mı? Yoksa onu oluşturan yazılımcı mı? Türkiye'de telif hakkı için iki temel unsur vardır. Birincisi insan ürünü olması, ikincisi eser niteliği taşıması. Peki yapay zeka insan değil. Bu durum yapay zekanın doğrudan eser sahibi olmasını hukuken imkansız kılar. Ama sen yapay zekayı yönlendirmiş, yaratıcı fikir vermiş ve eser senin fikrinle oluşturulmuşsa bizzat sen eser sahibi olabilirsin. İşin doğrusuna gelirsek aslında bu da net değil. Şu anki hukuk sistemi bu tür yapay üretimlere cevap verecek hazırlıkta ve nitelikte değil. Amerika'da bazı telif başvuruları insan eliyle yapılmamıştır denerek reddedildi. Avrupa'da ise bu konudaki tartışmalar halen devam ediyor. Özetle yapay zeka ile videolar, görseller oluşturabilirsin. Ama onu satmak, lisanslamak ya da konuyla ilgili dava açmak istiyorsan çok dikkatli olmalısın. Çünkü dünyada ve ülkemizde hukuk sistemi bu alanda henüz ne siyah alanda ne de beyaz alanda. Ortada gri alandayız.